Herkese selam. Bugün sizlerle beraber kripto paralardaki son olaylar hakkında konuşmak istiyorum. Bugün sizlerle beraber aslında biraz da Bitcoin'e yoğunlaşmak istiyorum. Bitcoin'in yaşadığı bu düşüş ve burada aldığı momentum aslında bizlere neyi ifade ediyor? Bitcoin'i hangi fiyat seviyelerinde görebiliriz? Bitcoin'i hangi seviyelerde göreceğiz? Hangi bölgelerde bir range içerisine gelecek? Bugün bu soruların cevabını arayacağız sizlerle beraber. Ee, burada aslında sadece Bitcoin'i konuşmayacağım. Bugün sizlerle beraber Bitcoin dominansını da incelemek istiyorum. Bitcoin dominansı e, en son Bitcoin hakkında konuştuğumda söylemiştim ki sizlere düşmeye başladı. Gerçekten de şu anda bir düşüş içerisinde. Bugün sizlerle genel anlamda e, bir Bitcoin analizi yapmak istiyorum bu yüzden. Öncelikle Bitcoin'in halihazırda zaten buradaki doksan yedi bin dolar direnci, hatta buradaki doksan bin ila doksan iki bin dolar seviyesi arasında bulunan bu destek seviyesi arasında bir range içerisinde olduğunu artık söyleyebiliriz. Yani burada gerçekten güzel bir range bölgesi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Aslında Bitcoin dominansı buradaki bölgenin içerisinde kaldığı sürece ve dominans düşmeye devam ettiği sürece, hatta dominansa da hızlıca bakalım burada. Yani gördüğünüz üzere dominans da düşmeye devam ettiği sürece bu bizler için, altcoin'ler için gerçekten çok iyi bir haber. Bitcoin olduğu seviyeyi koruyacak ve dominans düşmeye devam edecek. Bu kesinlikle altcoin'lerin değer kazanacağı anlamına geliyor. Özellikle orta vadede. E, o yüzden bence Bitcoin'in buradaki bulunduğu fiyat bence şu an gerçekten güzel bir fiyatta bulunuyor. Burada Bitcoin hakkında yapabileceğimiz birkaç tane de oyun planı var. Bunlardan da bahsedeceğim sizlere. Ancak bunlara geçmeden önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Videolarıma attığınız beğeniler benim için gerçekten çok önemli. Bu yüzden videoları eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. E, lafı daha da fazla uzatmayacağım. Burada Bitcoin hakkında ne yapabiliriz, altcoin'ler hakkında neler yapabiliriz onu konuşalım. Açıkça gözüktüğü üzere Bitcoin'in burada bir range bölgesi içerisinde olduğundan bahsetmiştim zaten sizlere. Burada yapabileceğimiz şeyler aslında Bitcoin buradaki range bölgesinin destek seviyesine geldiğinde veya destek seviyesinin içine doğru girdiğinde burada artık güçlü olduğunu düşündüğümüz altcoin'lere yukarı yönlü bir long pozisyon açabiliriz. Bu bizler için gerçekten güzel işlem fırsatları verir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ancak benim oyun planım bu yönde olacak. Aynı şekilde e, buradaki direnç seviyesine geldiğimizde bu kesinlikle e, long pozisyona göre daha riskli. Çünkü bir boğa piyasasındayız şu anda. Ancak buradaki range'in tepe noktasına geldiğinde e, daha güçsüz altcoin'leri aşağı yönlü short pozisyon açabiliriz. Bu da bizlere bir işlem fırsatı verebilir. Tabii ki de bütün bu işlemleri yaparken riskinizi düzgün yönetmeyi unutmayın. Kaldıraçlı işlemler dediğim gibi her zaman fazlasıyla risk barındırır içerisinde. Bitcoin bugün aynı zamanda Şükran Günü olması sebebiyle, piyasaların kapalı olması sebebiyle e, volümünde, hacminde az olduğu bir gündeyiz aslında. E, şu anda aslında Bitcoin'de yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Bitcoin'in buradaki range bölgesinin tepe noktasına veya tekrardan buradaki destek noktasına gelmesini beklememiz bizler için e, güzel bir hamle olacaktır aslında. Burada CoinMarketCap'e girip son yedi güne baktığımızda aslında Bitcoin burada fiyat bakımından düşerken hacmin yükseldiğini görebiliyoruz.
Daha sonra ise hacim düşerken de fiyatın yükseldiğini görebiliyoruz. Açıkçası bu bizim çok fazla görmek istediğimiz bir durum değil. Fiyatın sağlıksız bir şekilde yükselmesini görmek istemiyoruz. Yani hacim düşerken, volatilite düşerken e, fiyatın yükselmesi bizler için her zaman iyi bir şey değil. O yüzden ben Bitcoin'in çok uzun bir süre boyunca burada doksan beş doksan altı bin dolar civarına kalmasını beklemiyorum. Kısa bir süre içerisinde burada dediğim gibi doksan iki doksan üç bin dolar seviyesinde buradaki destek seviyesine kadar gerilemesi benim beklentilerim arasında yer alıyor. E, dediğim üzere aynı şekilde buradaki destek seviyesine gelmesi bizler için de altcoin longlamak için veya altcoin satın almak için kısa vadeli olarak bizlere güzel alım fırsatları verebilir. Aynı şekilde burada U S D T dominansa da baktığımızda U S D T dominansının da artık son iki üç gündür bir düşüş emareleri gösterdiğini görebiliyoruz. Bu da aslında bizlere paranın biraz daha nakitten çıkarak altcoin'lere doğru aktığını gösteriyor. Çünkü Bitcoin'in fiyatı son iki gündür sabit dururken ve U S D T dominansı azalırken bu da aslında U S nakitten çıkan paranın altcoin'lere gittiğini gösteriyor biraz da bizlere. Tabii ki de bu benim düşüncelerim. Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kısa orta vadede Bitcoin'de hangi hamleleri görebiliriz? Sizce takip ettiğimiz altcoin'ler arasında hangileri gerçekten güzel fiyatlara ulaşabilir? Aynı zamanda yarının videosunda hangi altcoin'in analizini görmek istersiniz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu kapatmadan önce de sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Güvenilir ve yüksek bonuslar veren borsalar arıyorsanız sizlere Bybit ve BloFin borsalarını tavsiye edebilirim. Benim bağlantıma Bybit ve BloFin borsalarına kayıt olduğunuzda Bybit'te otuz bin dolara varan ve BloFin borsasında da gerçekten çok güzel bonusları e, elde edebiliyorsunuz. BloFin borsasında iki bin dolarlık bir depozit yaptığınızda koşulsuz e, üç yüz dolarlık bonus futures hesabınıza aktarılıyor. Gerçekten bu bonuslar her zaman gelmiyor. Bu yüzden e, elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Bu bonuslardan faydalanmak için de benim bağlantıma bu iki borsaya kayıt olabilirsiniz ve BloFin borsasında işlem yapmak için kimlik doğrulaması yapmanıza da gerek yok. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. Kimlik doğrulaması olmadan hem kaldıraçlı hem de spot işlemler yapabiliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bitcoin hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.